Selam arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merhabalar. Bu tatlı yeni bebişimle sizinle oyun oynayacağız.
O gıdıklıyor. <laughs>
Aha, gıdık alıyormuş ya. Annesi gıdıklasın mı onu? Annesi gıdıklasın mı onu? Gıdı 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 gıdı.
Ben acıktım.
Ah, acıktın mı tatlı bebişim sen ya? Sen acıktın mı tatlı bebişim? Al. Hmm, doydun mu tatlışko? Ya doydun mu? Hmm. Biberonuna da doyurduk.
Gıdıklanıyorum.
Gıdı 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 gıdıklanıyormuş ya bu tatlı bebek. Çok tatlı bu bebek ya.
Çatlak patlak oynayalım mı?
Hadi oynayalım çatlak patlak. Çatlak patlak yüz yuvarlak kremalı börek. Sütlü çörek. Çek dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnun kanca. Alayım sana bir tabanca. Tabanca da beş kurşun. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu bizim oranın tekerlemesi arkadaşlar. Sizinkiler nasıldır acaba? Bizimki de böyle.
İşte buradasın.
Ah, ne güzel sesi var bu, işte buradasın diye bağırıyor bana.
Ee, seni görebiliyorum.
Aa, ben de seni görebiliyorum cici kızım. Çok tatlısın ya.
Anneciğim nereye gittin?
Buradayım anneciğim, bir yere gitmedim tabii ki de. Nereye gideyim ya seni bırakıp da? Bebekler kimseye bırakılmaz.
O gıdıklıyor. <laughs> Ben acıktım.
Acıktın mı? Ay ne çok acıktın sen ya. Tatlı bebek. Ah, biraz daha iç mamanı. Hmm. Doydun mu tatlım? Doydun mu tatlım sen?
Gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyor ya. Bu da sürekli gıdıklanıyor ya. Hadi bakalım birazcık uyu sen burada. Uyumak ister misin? Tatlı bebişim. Hadi birazcık uyu. Biraz gezmeye de çıkarayım seni ben ya. Hep evdesin. Sıkılıyorsun sen. Gezmeye gidelim hadi seninle birlikte. Oh, gittik. Gezmeye gidiyoruz. Gezmede neler çıktı karşısına? Değişik bir kedi çıktı önüne. Gözlere bak. Aa, anneciğim bu çok korkunç bir kedi. Gözleri, ağzı çok başka başka oynuyor. İnanamıyorum. Bu nasıl bir kedi? Çok korkunç. Anne korkuyorum. Çek bunu benden. Bu nasıl bir oyuncakmış böyle kızım ya? Anne merhaba <laughs> Zararsız bir oyuncak anneciğim bu ya. Bu nasıl bir şeymiş? Hmm. Hmm. Bu da bizim eski zamanlardaki bir çizgi filmin karakteri. El feneriyle genelde böyle bir Scooby-Doo'yu falan aradığı için geziyor onunla birlikte. <laughs> Gördün mü kızım, bu nasılmış? Çok güzel anne, bayıldım. Hepsini o zaman seni. Tatlı şey seni ya. Bu neymiş anneciğim? Bu neymiş? Bu da bizim zamanımızın ninja kaplumbağası. Fıçık fıçık fıçık. Fıçık fıçık fıçık. Şındık şındık şındık. Anneciğim ya. Bu korkmuyorum bundan ama çok değişik. Ben beğenemedim bu oyuncağı. Nasıl böyle tekme atabiliyor ki? Ninja kaplumbağalar ne yapar anne? Ninja kaplumbağalar iyiliği temsil ediyorlar genelde. Senin saçını tarayalım mı kızım? Çok dağınık olmuş. Birazcık oturalım buraya. Hı. Şimdi sen burada dur tatlım. Ben sana güzel bir şeyler anlatayım, olur mu? Bak şimdi ben sana yeni bir dergi aldım. Onu okuyayım mı sana? İster misin? Yeşil başlı kitabını kaybetmişti. Bulaşıkları yıkayan annesine sordu. Ama annesi kitabın nerede olduğunu bilmiyordu. En son gördüğümde oturma odasında okuyordun kitabını. Oraya baktın mı dedi. Anne ördek bıraktığım yerde değil dedi yeşil başlı. İşte bak dedi yeşil başlı. Tam buradaydı. Peki diğer odalara baktın mı dedi anne ördek. Evin her köşesine baktım dedi yeşil başlı. Hmm dedi anne ördek. Bir de babana sormak ister misin? Babacığım kitabımı gördün mü dedi yeşil başlı. Etrafına bakındı baba ördek ama burada da yoktu. Yeşil başlı kitabı tam o sırada Yeşilbaşlı'nın kız kardeşi Sarı Ördek geldi. Ağabeyciğim kitabını arıyormuşsun, kusura bakma. Sana söylemeyi unutmuşum, kitabın bende dedi. Yeşilbaşlı kitabının kaybolmadığına çok sevinmişti. Sorun değil kitabım, istediğin zaman kullanabilirsin dedi. Anneciğim ya dergiyi bana da göster. Ben böyle resimleri göremiyorum ama. Tamam, hadi bakalım birlikte okuyalım.
Şöyle yapalım mı? Arkadaşlar da görsünler. O sırada birinin sesi duyuldu uzaktan. Uçarak eve doğru gelen Yeşilbaşlı'nın en iyi arkadaşı Baykuş Ugi'den başkası değildi. Yeşilbaşlı, Yeşilbaşlı, yardımına ihtiyacım var. Ugi'nin derdi neydi acaba? Yoksa o da bir şeyini mi kaybetmişti? Ugi nefes nefese evin terasındaki tüneye kondu. Baba ördek soluklanan Ugi için bir bardağa su doldurdu. Yeşilbaşlı Ugi dedi ki ona, en sevdiğim oyuncağımı kaybettim. Ugi sonra da herkese sorduğu kimsenin oyuncağını görmediğini anlattı. Evin her yerine de bakmıştı ama bulamamıştı bir türlü. Öyleyse hazırlan dedi Yeşilbaşlı. Oyuncağımı aramaya gidiyoruz. Yeşilbaşlı ile Baykuş Ugi yola koyuldular. Ormanda bir yolculuğa çıktılar. Dere tepe gezdiler, köşe bucak dolandılar. Her taşın altına baktılar. Az gittiler, uz gittiler. Ormandaki hayvanlara bile sordular. Ah, ormandaki hayvanlardan birisi fare mi yoksa? Ah, nereden çıktı bu fare? Nereden çıktı bu fare? Ormandaki fare mi bu yoksa? Ugi'nin evine gitmişler dinlenmek için. Ugi de dinleneceği zaman odası çok dağınıkmış. Yeşil başlı oturacak bir yer bulmakta zorlanmış. Ugi de oturacak yer aramış. Tam bulduğu yere tüneyecekti ki ayağı oyuncaklardan birine takılmış. Ah, düşmüş ve ağlamaya başlamış. <laughs> Canım çok yandı. Gürültüyü duyan herkes Ugi'nin odasına koşmuş. Koşmuşlar. Kız geldi. Anne geldi, büyük anne geldi. Hepsi geldiler yanına. Sonunda buldum dedi Baykuş Ugi. Nerede bizim Ugi'miz? Ugi'ye bakalım, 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 bakalım. Baykuş Ugi'miz gelsin. Hadi bakalım. Ugi'nin odası artık dağınık değilmiş. Peluş oyuncakların bir kutuya, ahşap oyuncakları bir kutuya, demir oyuncakları bir kutuya koymuşlar. Artık aradığı oyuncağı istediği gibi bulabiliyormuş. Ama anneciğim ben çok sıkıldım artık bu hikaye kitabından, yeter. Tamam kızım, bitmişti zaten.
Time flew so quickly.
Bak kızım, sana yeni güzel bir telefon aldım. Bak merhaba diyor sana. Ah, çalıyor. Müziklerine bakalım mı?
Seasons all we can keep. Time to let you go.
Babanın bir çiftliği. Ay çok güzelmiş anneciğim ya. Ah çok güzel. Aynı benim de gerçek bir telefonum var. WhatsApp'ı var. Şarkıları var. Gel misin? Çok güzelmiş anneciğim. Çok teşekkür ederim bu telefon için. Sen harika bir annesin.
You, you made me grow.
Baban arıyor, konuşmak ister misin babanla? Alo babacığım, nasılsın? Annem beni bugün çok eğlendirdi biliyor musun? Çok güzel oyuncaklar tanıttı ve yeni bir oyuncak telefonu almış bana. Çok güzel. Ben çok beğendim onu. Annem beni çok seviyor babacığım, biliyor musun? Benimle vakit geçiriyor, hikayeler okuyor. Çabuk gel, tamam mı? Birazcık da seninle oynamak istiyorum.
We loved so fully, but I'm afraid to forget.
Ah, kedimiz Şila da geldi buraya. Selam de arkadaşlara. Kaçtı.
I'll think of you when I fall asleep in my bed.
Hey, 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 hey.
You love so fully, such a spark of brilliance. Though it's hard to part ways, I'll keep you here with me. On and on we see there's something we don't know. You and my first love, and I can't ever let you go. Thinking of all of our time in the soft breeze, not a lot of love can withstand what we went through.
Sana da güle güle Cici Telefon. Bize eşlik ettiğin için teşekkür ederiz. Demek sen benim telefon hediyemi beğendin canım kızım.
You, you make me dream.
Evet anneciğim, çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Arkadaşlara bay bay diyelim, tamam mı anneciğim? Bay bay. İyi günler arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Time flew so quickly. You touched me so deeply.
Takipte kalın. Güzel yeni hikayeleri birlikte uyduralım, birlikte oynayalım.
I can't understand why.
Hoşça kalın.